Herkese merhabalar. Aslan'ın Oyun Defteri kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umuyoruz herkes iyidir, bizler iyiyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Biraz işlerimiz vardı, onları çözdük. Dedik ki hemen videolarımıza kaldığımız yerden tam gaz devam edelim. Bugün yine oğlumla beraber farklı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Biped. Hemen kulaklığımızı ne yapıyoruz? Aslan Bey'e takıyoruz. Değişik bir oyun. Yani puzzle ve bulmaca öğeleri içeren bir platform oyunu. Biz hiç oynamadık daha önce. Şimdi beraber açacağız. Bakacağız. Keyifli olduğunu düşünüyorum. İzlediğim videolardan, Aslan'la beraber baktığımız videolardan. Biraz kontrolü zor ama bakalım elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Güzel bir yarım saat geçirmek dileğiyle efendim. Başlatıyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Başlattım. Evet. Önce bir hikayesi var galiba. Bakalım.
Aynen. Hikayemize bakalım geçmeden. Çekmeyin.
Bir uzay gemimiz var. Bir gezegene yaklaşıyordu. Böyle çok tatlış tatlış robotlarımız var. Bu robotlardan bir tanesini oynatıyoruz muhtemelen. Evet, bu şu an bir problem oldu mesela. Muhtemelen bir yere...
İki kişi oynanıyor. Bu sen de buradan oynayacağım.
Yok, ben oynamayacağım. Sen oynayacaksın bugün.
Ama iki kişi oynanıyor.
Oynanıyor evet. İki kişi oynanıyor ama ben bugün seni izleyeceğim diyelim. Tamam mı? O yüzden bakalım nasıl oynanıyormuş. Beraber keşfetmeye çalışacağız. Biraz ben oynarım, biraz sen oynarsın arkadaşlar. Evet, bu tatlış robotlarımızdan bir tanesini kontrol ediyoruz diye düşünüyorum. Böyle şimdilik bakın arkadaşlar. Co-op modu var. Online oynayabiliyorsunuz isterseniz. Bir de solo var. Biz şimdi solo yani tek başımıza oynayacağız. Önce bir alıştırma turu yaptıracak bize burada muhtemelen. Öyle anlıyorum. Bakalım. Evet. Training yani alıştırmaya gireceğiz. Bize temel kontrolleri öğretecek. Evet. Şimdi Aslan'da kumanda. Ne diyor? Merhaba güzel kardeşim. Başlamadan önce sana birkaç basit bir şeyleri öğretmemiz lazım diyor. Hadi biraz pratik yapalım. Sol ayağını kaldır diyor. A'ya basarak sol ayağını.
Araya bakalım.
Evet, güzel. Bak görüyor musun? O R'ye basarak bir de A tuşuna mı basıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Döndür diyor. Evet, güzel. Onu da verdi. Şimdi yere bas. Şu ay kırmızı, arkadaki kırmızı noktaya bas diyor. Bak arkadaki ufak, ufak bir kırmızı nokta var. Evet, onun üstüne getir. Güzel. <laughs> Biraz böyle çok değişik bir oyun. Fizikleri falan. Şimdi diğerine diyor. Bak şimdi diğer kırmızıya diyor. Arkandaki kırmızıya. Şu küçük kırmızı var ya arkada. Getir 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 getir. Şu evet, o yuvarlağı tam üstüne gideceksin. Güzel. Şimdi diğer tarafa.
Çok kolaymış.
Evet. Şimdi bak oraya.
Buraya.
Koy.
Hoppa.
Süper. Şimdi diğer bacağını kontrol et diyor. Diğer analogla gördün mü? Döndür etrafında bir daha. Döndür döndür topla. Çok güzel. Şimdi arkadaki kırmızıya basıyorsun.
<laughs> Bu çok güzel.
Analog kollarla sağ ve sol kolla adım atmayı gösteriyor.
Ay.
Tamamen adımları analog kollarla kontrol ediyorsunuz anladığım kadarıyla. Birazcık evet küçük kardeşlerimizi zorlayabilir belki ama alıştıktan sonra da ya kas hafızasına oturduktan sonra da problem olmaz diye düşünüyorum.
Ben şuraya basacağım.
Şimdi diğer adamın diyor ki sağ ayağını ileriye at diyor. Yürüyormuş gibi. Güzel. Bırak. Şimdi öteki ayağını diyor. Öteki tarafa at şimdi. <laughs> Güzel. İleriye attım biraz. Bak alttaki yuvarlak gölge, beyaz gölgenin çıkmasını bekle.
Hı.
Şimdi yukarı ileriye doğru git. Ona doğru git. Bak robot orada. <laughs> Oraya doğru git diyor. Bana doğru gel. Evet, bir sağ ayak, bir sol ayak. Çok güzel. Bravo. Yani çözdüğün gibi hatta, değil mi? Zor mu? Kontrolü çok zor değil.
Kolay.
Biraz sadece pratik gerektiriyor.
Hoppa.
Şimdi bakın ileride yine dediğim gibi platform öğeleri var.
Hoppa.
İşte böyle kayan barlar falan.
Hoppa.
Onların arasından geçip o paraları toplayacağız anladığım kadarıyla. Düşmemeye çalışacağız. Zamanlamayı iyi ayarlamamız lazım değil mi Aslan?
Aynen.
Şimdi mesela biraz bekleyelim ki o böyle tam geçtiği zaman biraz daha bekleyelim. Sabredeceksiniz. Şimdi geç. Hızlı seri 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 seri. Bekle şimdi orada gene. Bir daha çek ayağını.
Ana.
<laughs> Öteki ayağını çekmediğin için geride kaldın. O yüzden ne oldu? Canın bir tanesi gitti galiba. Can sınırlaması var mı bilmiyorum. O yüzden hızlı geçmen lazım. Hatta orayı da komple bence geçebilirsin karşıya hızlı. Neyse bekle bir tur daha. Bence ikisinden birden hızlıca geç. Bitince. Geç şimdi başta geçmeye. Geç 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 geç. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ bir sol. <laughs> Tamam, o arada duracakmışız o zaman.
<laughs>
Bir dahakine. Şimdi o ikisini birden geçme. Bekle.
Ana.
Şimdi geç onu. Geç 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 geç. İleri geç ileri. Çok güzel çok güzel. Bekle. Güzel. Evet. Geç şimdi ileri, yürü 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 yürü. Çok güzel. Bir öteki bir o, bir öteki bir o, bir öteki bir o. Evet, biraz tabii alışmak zaman istiyor. O şeyleri hızlı kullanman lazım, sağ sol tuşunu.
Of.
Onları yavaş kullandığın için geçemedin oradan. Şimdi seri hızlı hızlı geç. Bir sağ bir sol yapacaksın joystick'te. Bir sağ tuş bir sol. Bak yine kaldım mesela. Neyse araya geçtin, şans eseri.
<laughs>
Hadi yine iyisin. Bekle, acele etme. Acele etme, geri gel bence. Tam önüne geçti. Hadi bir kere daha dene, olmazsa ben deneyeceğim. Merak ettim nasılmış.
Tamam.
Böyle tam zamanı iyi ayarlamak gerekiyor.
Evet, tamam.
Ayarlayamazsanız olmuyor. Şimdi hangisiydi bu? Sağ ayak, sol ayak değil mi? Sağ ayak. Bir dakika, ben de öğrenmem lazım. Hop. <laughs> Gerçekten.
<laughs>
Tabii ben şimdi ilk kez aldığım için hiç anlayamadım olayın nasıl olduğunu.
Aynen. Diğer tarafa.
Peki nasıl yere ayağımızı koyuyoruz?
Diğer tarafa.
Ha, şöyle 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 yapıyoruz.
Şöyle. Böyle döndürüyor döndürüyor. <laughs> Geriye gidiyorsun.
Okey. Tamam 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 tamam. Koşarım ben artık ya bununla. Çözdüm ben olayı. Bir dakika şu bir geçsin. Bakın bakın arkadaşlar nasıl koşuluyor izleyin. Bakın nasıl koşuyorum. Bakın bakın bakın. Oo, gördünüz mü ya? Tekte tekte. Bu neymiş?
Bu arkadaşımız ne?
O checkpoint.
Checkpoint mi bu? Allah Allah.
Herhalde.
Evet, böyle devam ediyorsunuz arkadaşlarım. Böyle bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bakın koşuyorum yani.
Ha, ben bunları çok severim. Bak bunlar çok kolay.
Evet, tekrardan kumandayı verdik.
Nasıl koşuyorsun peki?
Güzel geçtin aslan, bravo. Hı? İşte yani öyle hızlı hızlı yaptığı zaman gidiyor.
Güzel. Vur. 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 Oh. Böyle mi koşuluyor?
Aa, ikisini de şöyle ileri doğru ittireceksin diyor. İkisini de ileri doğru ittir, kayabilirsin diyor. İleri doğru ikisini aynı anda ittirdiği zaman şöyle. Dur, öyle değil. Şöyle all the way ne diyor? Tabii sen şu an bu bölüme geldiğin için burada kayılmıyor muhtemelen. Şu beyaza çıkıp şöyle, evet bak böyle gördün mü? Oo! İkisine birden yani gideceğiz şöyle. Beyaz alanda geldiğimiz zaman ikisini birden kaydıracağız. Böyle görüyor musun? Bak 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 bak. <laughs> Çok keyifli ya. İki kolun da hassasiyeti çok enteresan.
Ay şuradan geçeceksin bak. Buradan geçeceksin.
Fizik olarak çok enteresan olmuş.
Buradan geçeceksin.
Buradan mı? Oo. <laughs> Dur bir dakika, buraya bir geçeyim bakayım, nereye atacak bizi, vereceğim. Bir dakika, öyle hemen geçtiğin zaman ver. Onunla oynayamazken al baba. Bu işler böyle olmuyor beyefendi.
<laughs> O gözlük ne?
Ne diyor? Uzun zamandır bir bip görmemiştim. Dışarıki uzaydaki yolculuğun nasıl geçti diye bir soru sordu bize bu arkadaş. Dinle. Bir bip olmanın en iyi yönü ayaklarındır diyor. Ayaklarını akıllıca kullanman lazım. Tamam, yapıyoruz zaten hemen hemen. Bu ilerideki hazine kutusunu açmak için ayaklarını kullan. Açarız. Ha, bunu mu? Ha, üstüne basılı tutup açıyor. Çok iyi. Evet. Ayakların birçok şey yapabilir. Onları sık sık kullan. Zaten başka kullanacak bir şeyin yok gibi gözüküyor deyip biz de <laughs> dalga geçmiş. Yani ayaklarım var sadece diyor. O yüzden bol bol kullanmanı tavsiye ederiz diyor. Evet arkadaşlar, böyle hızlı hızlı şey bayağı bayağı koşuyorum ya. Bak ya, Hüseyin Bolt ya, Hüseyin Bolt.
Babam daha hızlı koşuyordum valla.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hüseyin Bolt.
Hüseyin Bolt'u biliyor musun, Hüseyin Bolt'u?
Biliyorum.
Evet.
Kazım Usta'dan biliyorum.
Dünya şampiyonu koşucu değil mi? Şimdi buradan geçeceğiz arkadaşlar. Buradan yok.
Hasan Usta'mdan biliyorum da düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin. Hızlı git, düşeceksin.
Bu arada durabiliyor muyuz? Aa, dur dur dur.
<laughs>
Aa, imdat. <laughs> Evet, al bakalım.
Nasıl
Kontrolleri gerçekten çok enteresan.
Hoppa.
Ben Türkiye'de çok oynayan bilmiyorum.
Hoppa.
Görmedim de, vardır illaki belki ama en azından benim gözüme çarpmamıştır.
Hoppa. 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 Hoppa.
Joystick sol ve sağ tuşlarıyla böyle adımlarınızı kullanıyorsunuz ve kullandıkça da alışıyorsunuz.
Hoppa. Hoppa.
Dediğim gibi platform öğeleri bol bol var.
Hoppa. Hoppa. Hu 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 hu.
Puzzle da vardır diye düşünüyorum ilerleyen bölümlerde. Şu an çok başındayız. O yüzden yavaş yavaş çözeceğiz bakalım.
Evet.
Haydi geç bakalım ona. Geç geç geç. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Oğlum sağ sol sağ sol karıştırıyorsun birazcık onları. Bak normal yürürken problemin yok ama oraya geldiğin zaman heyecan yapıyorsun galiba.
<laughs> Kayıyorum.
Heyecan yapma. Bırak çek, bırak çek, bırak çek. Eğer oraya geçebilirse normal şeye gelecek. Sütunun oraya gelecek inşallah. Diğeriyle <laughs> diğeriyle <laughs> yukarı çek.
Hayır.
Ver ben bir deneyeyim, ver. Ver ver sen bu oyunu. Bak görüyor musun?
Vallahi, vallahi yapamıyorum.
Bak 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 bak. Çözdük ya biz bu oyunu. Eski bipçilerden kim kaldı? Bunu da böyle geleceğim böyle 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 hoppa, gördün mü?
Eski Bibio'lardan kim kaldı? Bibi
Biliyorlar mı? Bipt bipt.
He, eski bibitilerden kim kaldı?
Hop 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 hop.
Eski bibitilerden.
Bakın pıt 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 da koşabiliyorsunuz. Çok tatlı. İsterseniz böyle hop hop hop. Yarış atı gibi böyle.
Oh!
Aa, 14 saniyeniz var diyor.
Bak paraşüt alacaksın.
14 saniyede bunları topla diyor. Toplayabilecek miyiz bakalım?
Ben daha hızlı giderim.
Evet. Evet.
Kayarak git, kayarak.
Aa, burada kayılıyor muydu?
Evet.
Evet, harika ya. Hiç aklımıza gelmedi. Bravo sana. Aa, kaçıyoruz.
Bana verseydin ya.
Hiçbir şey yapamadık. Ama gerçekten o hiç aklıma gelmedi. Bravo sana.
Ver ya.
Aha, bir tane daha varmış. Dur şuradakini. Bak burada nasıl kayacaksın biliyor musun? Şöyle. Ne oldu?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Hop. Aa, alamadım. Niye alamıyorum?
Çünkü elinde yanlış kaldı.
Heh.
Saçı ver, ver.
Tamam, dur dur dur. Oldu mu?
Bana ver. <laughs>
Oo, bendesin bendesin. Oo, gel gel gel. 7 saniye. Hadi ha gayret ha gayret ha gayret ha gayret. Gidiyorum. Ha, şuraya şuraya. Oo. Ay, son saniyede ya.
Bir daha, bir daha, bir daha affetmiyorum. Ver bana.
Şimdi kayacak. Bak bak bak. O, hızlı gidiyorum bu sefer. Hızlı yapacağım bu işi. Hızlı yapıyorum. Bir daha devam devam.
<laughs> Ver bana.
Ay, kaç saniyem var? Kaç saniyem var?
8 saniye.
Aa, bu sefer yaparım ya 8 saniye. Ah, buraya çok takıldım. Evet. Woohoo! Gördüğün gibi yine bir Hüseyin Bolt klasiği geçtik.
Geçtim sonunda.
Bunun ortasına zıplayacaksın galiba.
Hüseyin Bolt. What?
Ha, olmadı. Biraz aşağıya o paraları toplayarak zıplamakta fayda var.
Ana! Ana! Uf. Uf. Ya bir tane kaldı ya. Tamam. O ben böyle trambolin gibi. Uf.
Evet. Ya da şimdi ileri doğru gitmen lazım.
Vay!
Biraz sesimize dikkat edelim.
Ana.
Bak, mikrofonun dibindesin her zaman olduğu gibi. Biraz fazla bağırıyorsun ara ara.
Gördünüz mü nasıl gittim?
Evet, hadi bakalım ne diyor?
Uş uş uş.
Bu kapıyı nasıl açacağını biliyor musun diyor. Muhtemelen önce şunu açsana.
Biliyorum.
Şunu, onun içinde bir şey veriyor ya. Onu aç bakalım. İçinden para verecek. Bunlar anladığım kadarıyla böyle kutu, sandık gibi bir şey. Git yanına. Bacağının üstüne gidip tutacaksın üstünde. Güzel, bekle. Beyaz olunca bekle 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 bekle.
Ha, bak.
Güzel. Bak o.
<laughs>
Bugün de yolumuzu bulduk. Sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Kaç? 43 tane altın diye düşünüyorum. Altınımız olmuş. 2 bölüm mü geçmişiz acaba bilmiyorum. Yukarıdaki o surat ifadesi neyi anlama geliyor onu hiç bilmiyorum.
Ve o checkpoint.
2 checkpoint geçmişiz. Şu an ikinciye geldik. Buradan devam edeceğiz bakalım.
O kayıyorum.
Oralarda kaymıyor ama. Normal şeylerde kayıyor. Nedir o? Beyaz olan kısımlarda kayıyor.
Bunlar çünkü boz.
Şimdi buradan güzel yavaş yavaş bakın o da oynadıkça Aslan'ın da yavaş yavaş eli böyle alışmaya başlıyor.
Aa burada öleceğim. Kesin öleceğim burada.
Buradan şimdi hızlı bir şekilde sırayla çıkıyor. Hemen başla geçmeye. Geç, o geçer geçmez. Devam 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 devam.
Ben ilk önce bir şey tekrar geçtim çünkü heyecanlı oldum.
Hadi bakalım. Geç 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 geç.
Hop. Bu ne ya? Çabuk düşüyor.
O geri çok bağırma. Bu geriye çıkmaya başladığında geçmen lazım. Geç şimdi geç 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 geç. Bak sen bir hatanda çok zaman kaybediyorsun. Ver bana. Çok saniyelik bir hata burada.
Yap da göreyim. Yap da göreyim.
Saniyelik bir hata gider burada.
Yap da göreyim.
Şimdi göreceksin bak nasıl olduğunu. Hop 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 hop. Gördün mü? Saniyelik yani. Al bakalım.
Hepsini geç.
Devam.
Hepsini geç de göreyim.
Hepsini geç diye bir şey yok. Beraber oynuyoruz. <laughs> Ne demek hepsini geç? Burada beyazda kayabiliyorsun. İkisini birlikte basaraktan hızlı hızlı kayabilirsin bu tarafa doğru. Tek tek. Şimdi değil.
<laughs>
Şimdi devam devam yukarı yukarı. Ay. Ha, oraya verdi seni direkt.
Evet.
Geçmiş saydı.
<laughs> Çok komik. Kesin ben düştüm ha. Aa çok, bak bu hayvan çok güzel ha. Oo! Bir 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 bir.
Süper. Gel bakalım böyle.
Hop hop. İkisine birden basacağız.
Evet, bir ayağınla bir tanesine. Ötekini de kaldırıp diğerine. Kutu var mı burada? Ha, açtın o kutuyu zaten değil mi? Koy bakalım onu da oraya. <laughs> Çok eğlenceli bir oyunmuş bu arada gerçekten. Çok yaratıcı.
Oh yeah, oh yeah. Hep market.
Niye bu kadar geç kaldın diye soruyor. Senin için o kapıyı açacağım dedi. Ama biz önce bir altınlarımızı toplayalım.
Aynı Super Mario gibi.
Hı hı. Değil mi? Altın toplama Super Mario'da da aynısı vardı.
Aa bak çok güzel böyle.
<laughs> Evet, eğitimin tamamlandı ama gerçek macera dışarıda dedi. Bu arada bu eğitim tabii değil mi? Biz bunu unuttuk. Ben bayağı bildiğin yani zorlandık yani eğitimde bile. Hayırlısı olsun. Bakalım. Gerçek maceralarımızda bizleri neler bekliyor? Bir 10 dakika daha bir gerçek maceralara bakalım. Ondan sonra yayınımızı kapatırız.
TBO. Uf.
Evet, neymiş?
Aynı Super Mario gibi. Baba bu oyun çok güzel.
O yıldızın iki tanesini alabilmişsin. Onun ne olduğunu bilmiyorum. 13 kere ölmüş olabilir miyiz ya? 13 kere ölmemişizdir diye düşünüyorum. 3 kere mi ölmüşüz? Yok, 13. Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
13 kez ölmüşüm.
12 dakika 41 saniyede de bütün parkuru tamamlamışsın. Hadi bakalım devam. A'ya bas.
He?
Devam et. Evet, şimdi artık o gezegene iniş yapacağız muhtemelen.
Evet, böyle bölüm bölüm ilerleyeceğiz buradan. Dense Forest diye bir yoğun orman olması lazım.
Ay, çok güzel be.
Sık ormanlar ya da.
Çok güzel. Yeni ho.
Bipim ne uçuyor?
Bak yeni robot.
Bu konuştukları sen misin diyor.
Kare robot bak.
Biptim.
Kare robot.
Evet. Geleceğini biliyordum. Fırtınadan sonra buradaki <laughs> okuyordu oğlum orası. Niye geçti?
<laughs> Bak.
Belki dinlemek isteyen arkadaşlar olurdu. Neyse arkadaşlar geldik. Bizden bir umut bir şey bekliyor bu arkadaşlar. Anladım. Bunları biz kurtaracağız herhalde.
Burada da kayabiliyorum bak.
Şuradakine basacaksın diyor. Bas bakalım oraya.
Ana. Bu oyun bayağı eğlenceliymiş he.
Bence çok çok değişik bir kere tarz olarak. Şimdi diğer ayağına da o kolu tutacaksın bak. Çek. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten çok yaratıcı. Tebrik ediyorum yani yapımcılarını.
Aynen, ben tebrik ediyorum.
Benim arkadaşım seni bekliyor orada.
Tebrik.
İyi şanslar diyor.
Tebrik. Tebrik. Tebrik.
Aşağıdaki platformlara dikkat et. Görüyorsun ki dengesizler, kırılabilirler diyor. Evet, oradan ne yapacaksın şimdi? Onu al diyor, tut diyor, bakalım onu. Diğer tarafına da tıklayacaksın galiba.
Oha, kayarak gideceğim.
Çok hızlı geçmen lazım. Onlar kırılıyor çünkü. Güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. İleri devam et.
Anne! <laughs> Nasıl gitmem lazım?
Orayı biraz daha hızlı geçmen lazım. Ama direkt geçirdi mi? Nasıl oldu?
Checkpoint aldım. Ha, bir yere varil koyacaktık ya. Varil gitti. Hayır. Bir yere varil koyacaktık.
Düşüyor onlar. Durma, bekleme. Onlar dengesiz dedi ya.
Duramıyorum ki.
Çünkü yürümen gerekiyor. Beklememen <laughs> lazım da sen şans eseri ortadaki şeyde kaldın.
<laughs>
<laughs> Bitkinin üstünde kaldın.
Anne. Varil almam lazım.
Sen bu işi yapamadın. Ver bir deneyeyim ben şunu ya.
Varil almam lazımdı ya.
Ver. Varili alırsın. Niye geri dönemiyor musun lan? Varilde şunu alsak ne olur? Şunu alalım.
Anne.
Niye alamıyorum ben bunu?
Ver de ben alayım.
Heh, bir dakika çünkü. Buradan bunu hızlıca geçirmemiz lazım. Anlıyorsun ben. Ay takıldım. Niye takıldım? Zıpla. Ay tut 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 tut. Bacağımla tutun tut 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 tut. Şeye takılıyormuşuz.
Şunu da bu adamla şunu ver.
Bir dakika dur, anladım. Buradakine takılıyoruz.
Ver şunu ya. Bir.
Buradakine takılıyoruz. Buradakine takılmadan böyle geçmemiz gerekiyor. Okey. O yüzden sıkıntılı burası.
O yüzden sıkıntılı ha.
Bak burada bir adet de yıldızımız var. Bunu da buradan. Yani biraz evet, o aynı anda birkaç bir şey yapacak olmak biraz kontroller açısından en azından.
Ver şunu. Ver ya.
Şunu bir alayım ben. Bir daha deneyeceğim.
Alamayacak şimdi bak. Yine aldı.
Bir daha deneyeceğim.
Yine aldı. Yine aldı. Bravo.
Niye ya? Yok şimdi.
Ben <laughs> izliyorum sadece.
Aa, kendim <laughs> geçtim, aşağı gitti öteki.
Aa, bak demedim ben.
Ne kaldı? Bir şey kalmadı şimdi.
Ver diye dedim.
Bir dakika dur bakalım, arkada bir şey kaldı mı? Şu ortadaki sarmaşık sıkıntı yaratıyor bize arkadaşlar.
Verecektin işte. Niye bıraktın onu?
Oradan normal geçeceksin. Aynen böyle. Bak bravo. Öteki de varken öyle geçmen gerekiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Biraz daha geri gel. Aşağı gel bakalım.
Ne yapacağız? Ay, geri gelebiliyor musun oradan?
Evet ama havuçlar gitti. Havuçlar niye geri gelmedi? O da enteresan.
Bak dedim işte verdi. Bakayım burada gene bir şey var mı? Senin yüzünden her şey gitti. <laughs> Nereye gidiyorum?
Git bakalım oradan.
Burada bir şey yok mu ya?
Burası geldiğimiz yer zaten.
Baştan alamıyor muyuz?
Bakalım.
Of baba ya.
O ama orada tekrardan bize vermesi lazım. Niye vermedi ki biz onu yani? Şöyle bir daha deneyelim.
Çünkü zor oyun. Baştan mı aldı?
Git bakalım oraya.
Hayır, baştan almamış. Havuç yok.
Ama bir devam et bakalım. Belki havuçlara çok ihtiyacımız yoktu.
Havuç yok.
Belki ileride başka bir şeyler vardır. Şu tarafa doğru bir git.
Bak şimdi sarmaşığa takılacağım ve düşeceğim.
Güzel. Oradan öyle geçeceksin. Geç.
Geçemiyorum. <laughs>
<laughs> Diğer ayağını çekmen lazım.
Yani. Çekemiyorum.
Ver bakalım bir daha. Yani buraya biraz şöyle gelip ya da böyle hızlı hızlı geleceğiz. Böyle hiç bozmadan. Buraya kayarak değil de böyle bu şekilde geçmekte fayda var. Bu ne? Mesela. Ha, bir dakika tamam.
İkisini birden de yapabilirsin belki sadece. Bunu çektim, bu şekilde kalabilir belki. Bırak bakayım. Aa! Aa. Bir de işte baştan alacaktık.
Ha, bu oldu.
Ver dedim ama.
Bu oldu, bu oldu. Şimdi diğerini yapacağız. Bir dakika.
Oldu mu?
Oldu. Şunu grab yap.
Nasıl oldu?
Şunu tutacağız.
Diğer tarafı.
Dur. Bizim onlara çok ihtiyacımız yokmuş anladığım kadarıyla. Orada çok zorladık kendimizi. Bak şimdi.
Çekeceğim ben. Çekemeyeceksin. Ver.
Dur bakayım. Niye çekemiyorum?
Ver şunu.
Heh.
Ver.
Heh. Şimdi oldu. Bak gerek yokmuş aslında oraya da. Açtık.
Bu ne korkuluk?
Devam. Evet, bir adet korkuluğa benziyor. Bak orada bir şey var. Aa, checkpoint galiba değil mi? Evet, save diyor. Şurada bak şeyim var yine. Pala bıyıklı Remzi dayı var.
Vuş. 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 <laughs>
Yok, biraz bekleyeceksin.
Tamam.
İşin eğlencesindesin artık. He, sen de sanki bir her şeyi bitirdin de
Tamam yapacağım. Tamam yapacağım. Heh.
dalga geçiyor oyunla. Birazdan göreceğim seni. Şuraya geçebilecek misin bakalım. Hadi.
Oo baby.
Hadi bakalım. Devam, zıpla. Yürü yürü yürü. Seri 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 seri. Çok güzel.
Geçtim.
Güzel.
Geçtim.
Çık çık yukarı çık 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 çık. Güzel.
Yes.
Şimdi devam.
Yeah. Ha. Stop. Yeah.
Acaba o havuçlar gerçekten ne işe yarıyor? Çok merak ettim.
<laughs> Aynen.
Bak orada da bir tane var mesela havuç. Ne diyor? 9 saniye içinde geçmen lazım. 8, 7.
Nasıl geçeceğim? Ne alaka?
Direkt devam edebiliyorsun bak. O ne?
Ha.
Üçgeni yaktın. Yok, üçgen değil. Önce yuvarlağı yakacaksın. Havucu at oradan. Hayır, havucun üst altında kaldı. Havucu kaldır oradan.
<laughs> Ben burada kaldım.
Ver bakayım bana. Önce buna basacağız. Sıradan bak.
Yuvarlak olmaz.
Tamam, yuvarlığa bas diyor. Arkasından buna.
O havucu da oraya getireceğiz işte, ver. Ver havucu oraya getireceğiz.
Bir dakika. Buna biz niye basamadık? Ay.
Ver. Ben yapacağımı anladım.
Ayağım.
Bak anladım versene.
Ayağım kaydı. Tamam tamam, bir dakika dur oğlum.
Anladım. Anladım, hadi versene. Havuç gitti ama.
Bunu alacağım.
Bak ver.
Bir dakika.
Ver, alamayacağım.
Bunu nasıl götüreceğiz?
Ver, alamayacağım, ver.
Uçtu.
Oo baba! Kızdım sana şimdi, çok kızdım. Bana niye bırakıyorsun? Niye bırakıyorsun? Buraya ne koyacağız?
Şurayı tam çözemedim.
Buraya ne koyacağız?
Oraya bence sırayla önce yuvarlığa bir bas. Demin bak sarı oldu çünkü yuvarlak ben basınca. Bence sırayla basacağız. Oradan bir şey açacağız gibi geliyor.
Sırayla bak.
Evet.
Bir şey yok ki, niye aldım ben şimdi?
Geç içeriye.
Neyse.
Önce yuvarlak yuvarlak.
Bu yuvarlak mı?
Önce yuvarlak. Evet. Şimdi bak o yuvarlak yandı. Şimdi kareye bas.
Kare.
Güzel. Ha, bak üçüncüyü de oraya kaymamız lazım. Direkt üçgene basabiliyor musun çekip ayağını oradan? Evet. Şimdi üçgen yap. O üçgene.
Diğerine koyacaktık işte.
Zaman geçti. Biraz hızlı olman lazım. Beklediğin için oldu. Bak bekleme. Şimdi üçgene bas tekrardan.
Önce.
Kaldır ayağını, bir daha bas üçgene. Bas şimdi. Süper. Bak gördün mü? Zamanı var. Onun zamanını iyi tutmamız gerekiyor.
Zaten yuvarlak açılmış. Açıkmış.
Evet. Şimdi orası açıldı. Oradan devam et bakalım. Zaten sonra bir sonraki rampadan sonra da kapatalım şeyimizi, videomuzu. Hadi bakalım.
Baba <laughs> geçemiyor.
Yukarıya doğru. Güzel. Devam.
Düşebilirler mi sence?
Devam. Evet, bir checkpoint'e daha denk geldik burada.
Checkpoint demiştim ben, bunlar checkpoint.
Oo. Roller coaster havası süper.
Babam sonunda 5. video geldi değil mi?
Evet, uzun bir aradan sonra 5. videoyu koyabildik. Biraz iş yoğunluklarından kaynaklı.
Şöyle gideyim. Yıldız. Yıldızsız olmazsa şimdi ne yapacağız? Ay bittim ben ya. Ne yapacağız?
Şimdi bak bakalım neymiş o. Bir bak bakalım ne oluyor basınca. Bir şey değişiyor mu? Evet, önce onu çek.
Demiyor.
Sağ tarafı üçgen yapacaksın orayı, tamam mı?
Baba.
Sol tarafı da kare yapacaksın. Çek.
Şey.
Güzel. Yok, yanlış oldu. Bir kere çekeceksin. Bir daha. Geri gel şimdi bir kere. Süper. Bırak şimdi orayı. Öteki tarafa geç.
Aa, koyabilirim.
Gerçekten çok güzel puzzle öğeleri de var.
<laughs>
Küçük kardeşlerimiz, arkadaşlarımız gayet keyifli oynayabilirler.
Ayağım kaldı.
Ben çok beğendim. Evet, burayı da açmış bulunduk. Şu karşıya da geç. Ondan sonra da videomuzu burada bitirelim. Hadi bakalım. Devam.
Oğlum.
Evet.
<laughs>
Oraya geçer geçmez yandan doğru çok güzel güzel güzel. Devam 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 devam. Çok güzel, harikasın. Evet. Burada bırakalım artık.
Dur şu paraları da alayım da.
Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Bizleri izlediğiniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın, değil mi? Başka ne vardı? Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, bildirimleri açmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Her şeyi unutmayın.
Evet. Evet yani. Lütfen. Ne yapıyorsunuz?
Diğer yayında da öyle söylemiştim zaten.
Aslan'ın değil mi dediklerini yapıyoruz.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Dikkat edin kendinize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Gel selamımızı da verelim. Hop.